Merhaba arkadaşlar, ben farmasi direktörü Fatma Kaplan. Bugün sizlere yeni kolimizin açılışını yapacağız. Özellikle Spirulina'ya girdiğimiz bir koli. Spirulina paylaşımlarımızda bulunduk zaten. Ne işlere yaradığını, su yosunundan üretilen, çok astronotların kullandığı gerçekten vitamin deposu. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Kimler kullanamaz? Bunun açıklamasını zaten paylaşımlarımızda yaptık. İçerisinde 60 kapsül var. Günde 2 kez kullanılması tavsiye edilir. Biz indirimli olarak aldık bu ay alışverişinde. Mikrofiber mutfak kurulama bezimiz, mutlaka bunu da kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir ürün. Açmıyorum bunu. Ve No 70'imiz erkek parfümü. Bu da şu anda 79,99, çok daha kokusu güzel, kalıcı, erkeklerin beğendiği bir koku. Aynı sefa balsamımızı göstereyim. Bu ay ikili olarak indirimde üye olan arkadaşlarımız alırlarsa ikili şekilde daha uygun fiyatı alabiliyorlar. Ve Zen maskaramız var. Böyle gördüğünüz gibi ıslak temizleme mendili ile birlikte Zen maskara bu ayki katalog satış fiyatı 29,99. Kolajen barlarımız var. Bunlar da açlık hissini yatıştırmak ve 5000 kolajen miktarı karşılamış oluyor. Bunun için de 7,99'a farmasi üyeliğiniz oluşturup alabilirsiniz. Pardon. Bu da <clears throat> kuru ciltler için olan Aynı Sefa'nın yüz kremi. Gerçekten memnun kalacağınız. Eğer cildiniz kuruysa bu kremi mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Ve gördüğünüz üzere güneş koruma faktörü olaraktan da 15 faktör güneş koruması bulunmaktadır. Bu da Doktor Tuna'nın çıkarttığı çok muhteşem ürünlerden bir tanesi. Tüy azaltıcı özelliği bulunan ferahlatıcı 24 saat etkili rulonumuzu kullanmanızı tavsiye ediyoruz. İçerisinde boya, paraben, sülfat bulunmayan ürünlerimiz. Likit eyelinerlarımız var. Eyeliner, dip liner. Bunlardan birer tane getirmiştik. Ve yağlı ciltlerin özellikle temizlemede kullandığı çay ağacı yüz yıkama jeli, sivilce problemi olan arkadaşlarımız rahatlıkla kullanabilirler. Bundan da iki tane girmiştik. Böyle koyalım ürünlerimizi. Başka tuvalet banyo temizleyicimiz var. Gördüğünüz üzere. Bu da gerçekten evimizde kullandığımız, kullanmamız gereken ürünlerden bir tanesi. Çamaşır suyunu biz hayatımızdan tamamen çıkardığımız için artık farmasi ürünleriyle yolumuza devam ediyoruz. Advantage 7 etkili diş macunumuz. Bunu da dediğim gibi çok uygun fiyatlara almak istiyorsanız, %30, %40 indirimde almak istiyorsanız farmasiye üye olabilirsiniz. Başka sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa onu da dediğim gibi bizlere iletişim sağlayabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırız. Bu da gördüğünüz üzere farmasinin Nut serisinin Likit ruju Lip Gloss diye geçiyor. 04 numarası. Şurada da göreceksiniz. Şuradan göstereyim ben size. 04 numarası görünüyordur. Bu renk. Almak istediğiniz ürünler olursa, sormak istediğiniz sorular olursa bizlere ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Paylaştığımız linkten bizlere istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Numaramızı da bırakıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. İkinci videoda görüşürüz.